Çok zorluklar var. Mesela koyunlar hiç durmuyor. <laughs> Sürekli peşinden koşuyoruz. 1-2 saatimiz onları kovalamakla geçiyor. Yoksa normalde 1 saat içinde gelip eve gidebiliriz. Ama koyunların zorlukları olduğu için 4 saatimiz burada geçiyor. Yoksa 4 saate kendimize gezebilirdik de.
Normalde üniversiteye hazırlanıyorum. Köyde de öyle ayak işi falan oldu mu çalışıyorum yani. İnşaatta falan da çalışmışım. İş oldu mu çalışıyorum. Valla bu hayattan hiçbir beklentim yok. Valla nedeni çok şey bekledim ama bir şey <laughs> elde edemedim. Bundan sonra da bir şey beklemek istemiyorum.